Herkese merhaba. Mükellef Sohbetler'de yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Bu bölümümüzde yeni bir gündem konusu daha işliyoruz. Biliyorsunuz Mükellef Sohbetler'de biz gündelik konuları e, işliyoruz. E, oldukça da pozitif yorumlar aldık sizlerden. Çok teşekkür ederiz. Yeni konumuz emlak vergisi. Emlak vergisiyle hayatımızda ne gibi değişimler olacak, bizi neler bekliyor, bu konuları konuşacağız. Sevgili Serkan kamera arkasında bunları seslendirerek bize soruyor olacak. Serkan, sendeyiz. Başlayalım istersen.
Bu aslında herkes tarafından çok merak edilen bir konu. Herkes bekliyor bu soruların cevabını. Ee, oldukça takip edilen bir konu. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayayım.
Tabii.
Emlak vergisinde yeni yapılan düzenleme ile rayiç bedel uygulamasının sona ermesi ve gerçek piyasa değeri üzerinden hesaplamaya geçiş ne anlama geliyor?
Ee, aslında şöyle Serkan, şimdi bu düzenleme yeni bir düzenleme değil. Her dört yılda bir emlak vergisinin rayiç bedelleri güncelleniyor. Bununla ilgili bir tespit komisyonu kuruluyor. Bu komisyonda da birçok paydaş yer alıyor bu arada. Ee, o yüzden bu aslında yeni bir şey değil. Yeni gibi görünmesinin sebebi şu. Çok yüklü miktarda artışların olduğu bazı bölgeler var. Ee, tepki alınan, eyvah ne oluyoruz denilen konulara dönüştüğü için bence bir şey oluştu, algı oluştu. Herkes buraya doğru çünkü tonunu yükseltti. Ama dört yılda bir yapılıyor aslında. Bu ne demek? iki bin yirmi beş yılında yapılan bu düzenleme daha önce iki bin yirmi bir yılında yapıldı. Ama fark şu bence, şunu söylemekte fayda var. iki bin yirmi bir yılıyla iki bin yirmi beş yılı arasında, yani ekonomik olarak da zor geçen yıllar sebebiyle enflasyonun sertliğini hissettiğimiz o topluca bütün enflasyonun sert yıllarını bu yıl dört yılda bir yaşadığımız için bu yıl o düzenlemeyle beraber görmemizden kaynaklı oldu. Neler değişiyor hayatımızda? Bu düzenleme bize neler getiriyor? Şimdi bu tespit komisyonu dedim ya, bu tespit komisyonunda kimler var? Bu tespit komisyonlarında belediye başkanı var. Belediye başkanı yoksa onu temsilen vekil memur var. Tapu müdürlüklerinden e, memurlar var. Vergi dairesinden e, memurlar var. Ticaret odasından katılımcılar var. Hatta arsa statüsünde bazı özellikli konular varsa orada organize sanayi bölgesi yetkilerinin dahi dahil olduğu bir komiteden, bir e, o kararı çıkacak komisyondan bahsediyoruz. Şimdi o tespit komisyonu bütün yorumları al, alıyor, dinliyor, işin e, gerçekliğine bakıyor. Yani ev gayrimenkulün değerine, arsanın değerine e, bakılıyor. Ve her bölgede bir rayiç çalışması yapılıyor. Rayiç bedel dediğimiz konu nedir aslında? Bir gayrimenkulün sahip olduğu minimum tutardaki değer, yani belediyelerde kayıtlı olduğu tutar ve oralar güncel enflasyon değerlemeleriyle birlikte bir artışa konu oluyor. Bu şöyle algılanıyor bu arada Serkan. Bu Zamlar çok yüksek gelince tabii insanların tepkisi de çok e, sert tonda olunca bütün konu belediyelere yüklenebiliyor bu arada. Aslında az önce söylediğim gibi yani belediyeler dışında onlarca tarafın paydaşın olduğu bir komisyon bu kararı veriyor. Ee, biraz aslında dediğim gibi yani emlak vergisi artışlarının sert e, tonda hissedilmesinin temel sebebi yoğun enflasyonist e, yılların e, sonunda e, bu güncellemenin gelmiş olması. E, en büyük sebebin bu olduğunu söyleyebilirim.
Bir de burada sanıyorum insanların insanları biraz tedirgin eden bu kelime farkı, rayiç bedel ve gerçek piyasa değerindeki şey, hani birden fiyatlar çok artacak, işte gerçek değeri çok yüksek gibi bir algı var galiba. Ondan dolayı da insanlar panik yapıyor.
Ya şöyle aslında onun sebebi de şu. Şimdi bir evin var. Evin ilana koyduğun ya da gayrimenkul danışmanına verdiğin bir değeri var. Piyasa değeri diyoruz buna. Evin değeri beş milyon T L. Belediyeye gidiyorsun. O evin rayiç bedeli beş yüz bin T L. Şimdi evin piyasa değeriyle e, belediyede kayıtlı olan rayiç bedeli arasında bir uçurum var. Bu Türkiye'de bilinen bir gerçek. Ama evin satış yapıldığı işlem aslında piyasa bedeli. Kimse evini rayiç bedel üzerinden satmıyor ya da rayiç bedel üzerinden ev alımı yapmıyor. Bu bizim ülkemizin bir gerçekliği. Konu böyle işliyor. Şimdi rayiç bedel nasıl belirleniyor? İşte dört yılda bir bu komisyonların yorumlarıyla ve datanın onlara verdiği çıktıyla beraber bu güncellemeler oluyor. Ama tabii burada bir, bir yüzde bir oran var emlak vergisinin hesaplanmasına konu olan. O rayiç bedelin rakamı çok yukarı çıktığında emlak vergisi oranı değişmediği için ödeyeceğiniz emlak vergisi tutarı bu karmaşıklığı e, getiriyor. Temel olarak sebeplerinin bu olduğunu söyleyebilirim.
Peki bu e, düzenleme değişikliğiyle alakalı kollanmak veyahut da korunmak istenen e, emlak sahibi mi, alacak kişi mi, kiracı mı?
Evet. Şimdi şöyle aslında, şimdi bu iki bin yirmi beş yılında bu tespit komisyonu oranları belirledi, belediyelere aktardı. Yanlış da bilmiyorsam bu arada belediyeler, muhtarlıklar bu gayrimenkul, ya bulunduk, evlerin bulunduğu yerlerdeki rayiç bedelleri e, listelediler, astılar. Şimdi öncelikle herkesin gidip o bulunduğu, oturduğu gayrimenkulde ya da sahip olduğu gayrimenkuldeki bağlı olunan belediyede ya da bağlı oldukları muhtarlıkta bu rayiç bedellerin nereye geldiğiyle ilgili bir kontrol etmesi ya da sorması, bilgi almasında fayda var. Birinci öncelik bu yapılması gereken. Çünkü bu her yeri kapsayan bir e, şey olmadı. Yani o sekiz kat, on kat, on iki kat gibi artışlardan bahsediliyor gündemde. E bu, bu herkes aynı oranda etkilemedi diyebilirim. Şimdi kimleri ne oranda etkileyecek? Yani kiracıyı etkileyen bir durum yok. Çünkü emlak vergisini gayrimenkulün sahibi ödüyor, ödemek zorunda kalıyor. Bunları belediyeler tahsil ediyor. Şimdi burada kritik konu şu. Şimdi bir defa ülkenin belirlediği yöntemler ve dinamikler bu verginin toplanması esasına dayalı. Bütün sistem öyle çalışıyor. Mekanizma orada. Yani belediyeler gelirlerinin yüzde ellisini, yarısını topladıkları emlak vergilerinden sağlıyor. Bu çok önemli bir konu. Şimdi oralarda da bir tıkanma oldu. Yani sistem biraz aslında bu artışların realize olmasını zorunlu kıldı diyebiliriz. Çünkü belediyelerin de o kaynağa ihtiyacı var. Önemsiyorlar orayı. Ama tabii dediğim gibi bütün paydaşlar dinlenerek o rakamlar çıkıyor. Şimdi ülkenin gerçek o enflasyon değerleriyle de e, belli bir yeni bir değerleme tutarına geliyor. E birden fazla evi olan insanlar tabii çok etkileniyor. Mesela şöyle düşün. Gayrimenkul yatırımcısı tarafından baktığımızda çok düşük olan emlak vergisi oranları çok sert bir şekilde yukarı çıkıyor. Yani on tane evin olduğunu düşünelim senin. Çok tatlı tatlı, tatlı bir gülüş yaptın.
Yani güzel olur. <laughs>
on tane Serkan'ın on tane evinin olduğunu ve gayrimenkul yatırımcısı olduğunu düşünelim. Şimdi o artış on tane ev için olacak. Yani yüzde yedi yüz, yüzde sekiz yüz, yüzde binlik bir artışta yatırımcı gözüyle baktığında, gayrimenkul yatırımcısı gözüyle baktığında senin bundan sonraki dönemde gayrimenkul yatırıp yapmamanı bence etkiler. Kiracı tarafında dediğim gibi etkilenen bir taraf yok orada. Yani gayrimenkulün sahibiyle ilişkili bir konu ama gayrimenkulün sahibi ödediği vergiyi kendi hayatı da etkileneceği için kiracıya doğru endeksleyebilir. Yani bu kira fiyatlarına yansıyacak yere kadar gidebilir eğer bir düzenleme gelmez ve e, uygulama iki bin yirmi altı itibariyle hayata girerse. Bugün Tespit Komisyonu'nun yaptığı bu oranlara e, birçok itiraz olduğunu duyuyoruz. iki bin yirmi altı yılında ödenecek çünkü iki bin yirmi beş yılının emlak vergisini iki bin yirmi altı yılında ödeyeceğiz ve iki taksitte ödeniyor bu. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılında o kiracılar nasıl etkileniyor? Gayrimenkul yatırımcıları nasıl etkileniyor? Hatta kentsel dönüşümleri etkileyen bir durum oluyor mu? Gibi konular biraz daha e, gelecek dönemlerde göreceğimiz konular diyebilirim.
Peki bu yeni vergi düzenlemesine göre kimler emlak vergisi ödemeyecek veyahut da ödemez?
Yeni düzenleme burada bir değişiklik yaratmadı ama şunu diyebiliriz aslında. Kimler emlak vergisi ödemiyor? Mesela emekliysen, bir tane evin varsa emlak vergisi ödemiyorsun.
Ama ikinci evin varsa ikinci evin için emlak vergisi ödüyorsun. Ee, evet, doğru.
Bu sadece emekliler için geçerli.
Ya da e, bir şehit ailesinde bir e, dul yetim statüsünde e, bir durum varsa da emlak vergisinden bir muafiyet söz konusu temelde. Ama onun dışında e, çalışıyorsak, bir gelirimiz varsa, birinci evimizde olsa, beşinci evimizde olsa emlak vergisi e, kapsamındayız hepimiz diyebiliriz aslında ve o emlakın bulunduğu belediyeye yaptığın ödemeyle bu gerçekleşiyor. Yani e, o belediyenin kanallarından bu emlak vergisi ödemeleri gerçekleşiyor. Belediyenin tahsil ettiği bir e, vergi statüsü.
Asgari ücretle çalışan biri vergisini ödemek zorunda, emlak vergisi.
Doğru. Yani bir evin varsa, bir çalışansan, ücret gelirin varsa e, ücretin tutarına bakılmıyor. Yani asgari ücret mi, asgari ücretin yüzde elli fazlasıyla mı emlak vergisi statüsü belirlenmiyor. Kapsamda oluyorsun ve emlak vergisini ödemek durumunda kalıyorsun.
Son olarak emlak vergisi nasıl hesaplanıyor? Bundan biraz bahseder misin?
Elbette. Ee, aslında emlak vergisi hesaplaması binde ikilik bir oran var. Yani bir milyon T L'lik bir rayiç bedel üzerinden iki bin T L'lik emlak vergisi çıkıyor ama arsa rayiç bedeli hesaplanırken belediyede senin evinin bulunduğu yerde e, yan apartmanda ki e, daire yüz metrekarelik bir mesken olabilir. Senin oturduğun yer yüz elli metrekarelik bir mesken olabilir. Dolayısıyla ödediğiniz rayiç, rayiç bedeller farklı olduğu için ödenen vergi tutarları da farklılaşabiliyor. Bugün yeni yapılan bu değerleme artışıyla birlikte belediyelerin ilan ettiği arsa bedelleri bulunan sokağın rayiç bedeli olarak güncellendi. O oturduğun o sokaktaki herhangi bir evin emlak vergisi tutarı iki bin yirmi altı yılında ödenecek emlak vergisi tutarıyla netleşecek diyebiliriz. Burası önemli. Çünkü bugün belediyelere gittiğimiz zaman bir emlak vergisi tutarı burada ne kadar dediğimizde bu tutar aslında o sokak için belirlenen rayiç bedeliyle sınırlı bir durum. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında yeniden değerleme artışıyla bu sekiz katlık, on katlık, bazı bölgelerde on iki katlık artışlar o belirlenen yeni arsa rayiç bedellerine endeksli bir konu. Ee, ama iki bin yirmi beş yılının emlak vergisini iki bin yirmi altı yılında ödeyeceğimizi unutmamakta fayda var.
Oldukça merak edilen bu konuyla alakalı bizi bilgilendirdiğin için ve sorularımıza cevap verdiğin için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, epey gündemde yoğun bir yer teşkil eden emlak vergisi konusunu işlemiş olduk bugün. Mükellef sohbetlerde biliyorsunuz gündeme ilişkin konulara değinmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu sizlerden ricamızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.